EPSA Yalıtım Sayın Nurcan Özdemir'le beraberiz. İMSİAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı olarak İMSİAD BTSO ve TÜYAP işbirliği yapılan bu fuarla ilgili görüşleriniz, düşünceleriniz nelerdir?
Bu yılki fuar oldukça güzel geçti. Katılım çok iyiydi. Ben öncelikle Bursa Ticaret Sanayi Odası Başkanımız İbrahim Burkay'a ve yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum. Tabii aynı zamanda İMSİAD Başkanımız Namık Ziya Mescioğlu ve yönetim kurulundaki arkadaşlarım, benimle birlikte olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir fuar oldu. Biliyorsunuz katılım çok iyiydi. Yabancı katılımcılarımız çok iyiydi. Arap şehri ülkelerinden geldiler. Bursa'mızın etrafındaki tüm şehirler katılım gösterdiler. İnşaat mühendisi odaları, işte diğer ticaret sanayi odaları geldi, katılım gösterdi.
Tüm sivil toplum kuruluşlarından yoğun bir talep, ilgi vardı.
Evet, evet, oldukça güzeldi talep. Bursa'mız için inşallah hayırlı olur.
Az önce aldığımız bir habere göre Sayın İstanbul Valimiz de yolda fuara katılmak için buraya geliyor. Bu da çok büyük bir onur sizler için.
Evet, onun ben de haberini aldım. İnşallah güzel şeyler olur. Bursa Valimiz çok ilgilendi.
Evet.
Fuarımıza çok ilgi gösterdi.
Evet.
Çok teşekkür ederim. İlk günde geldi, bizim standımızı gezdi.
Evet.
Biz de yalıtım inşaat sektöründeki firmalara yalıtım malzemeleri üretiyoruz biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Yalıtımın ne kadar önemli olduğunu ülkemizin belli zaten.
Evet. Evet.
İnşallah daha güzel olacak diye ümit ediyoruz.
İnşallah. Peki bir ziyaretçi olarak genel anlamda bir ziyaretçi olarak görüşleriniz nelerdir? Bu kalabalık, bu ilgi, bununla ilgili çok kısa bir hani.
Yani tabii Bursa'mızdaki ticaret yapan bizim gibi üreticiler, satış yapan arkadaşların hepsini aynı zamanda konut üreten arkadaşlarımız var biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Burada konut inşaat yapanlarla ilgili bir fuar açıldı, stand açıldı ve bunların zaten çoğu da İMSİAD üyeleri.
Evet. Evet. Evet.
Bunların hepsine faydası olacaktır. Başta bizlere.
Evet.
İnşallah güzel şeyler olacaktır. Bursa'mıza katma değer katacaktır.
İMSİAD Başkan Yardımcısı olarak söylemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben İMSİAD'ımıza, yine BTSO'daki yönetim başkanımıza, yönetim kurulumuza, Bursa'nın önde gelen Sayın Valimiz, belediye başkanımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Fuarımıza çok ilgi gösterdiler. Güzel bir fuar oldu. İnşallah hayırlı uğurlu olur.
Çok sağ olun Nurcan Hanım. Biz de çok teşekkür ediyoruz bilgileriniz.